<clears throat> Buyurun. <laughs> Heyecanlandım. Ben de heyecanlıyım.
Biz de heyecanlıyız.
Siz de heyecanlısınız.
Evet, değerli misafirler, Özçelik ve Eröksüz ailelerinin kıymetli yakınları, dostları, sevenleri, çiftimizin bu mutlu günlerine, bu çok özel anlarına teşrif etmeniz dolayısıyla kendileri adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Efendim teşekkürler ediyorum ve hayırlı olması, ömür boyu mutluluklar getirmesi dileğimle nikah merasimine başlıyorum.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Gelin hanım, adınızı soyadınızı rica edeyim.
Zekine Özçelik.
Teşekkür ediyorum. Damat bey, adınız soyadınız efendim.
Muhsin Eröksüz.
Teşekkür ediyorum. Şahidimizin biri Sayın Zuhal Topal hanımefendi.
Benim efendim. Evet.
Bizzat kendileri.
Evet benim.
Diğer şahidimiz Celal Eröksüz beyefendi. Evet efendim, sizler daha önce belediyemiz evlendirme dairesine gelerek birbirinizle evlenmek istediğinizi bize yazılı ve sözlü bir biçimde beyan ettiniz. Beyanlarınızı ve ibraz ettiğiniz belgelerinizi inceledik. Evlenmenizde bir engel olmadığını gördük, tespit ettik. Şimdi bir kere de değerli şahitlerinizin, misafirlerinizin ve hatta hem stüdyoda hem ekran başında izleyen tüm izleyenlerin huzurunda evet cevaplarını almamız gerekecek. Bu cevapları almak için ben kritik soruyu soruyorum. Sayın Zekune Özçelik, kendi arzunuzla hiçbir tesir altında kalmadan Sayın Muhsin Eröksüz beyefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Evet! Bravo!
Sayın Muhsin Eröksüz, siz de kendi arzunuzla Zekune Hanım'la evlenmek istiyor musunuz?
Sonuna kadar evet.
Bravo! Bravo!
Değerli şahitler, beklediğimiz evet cevaplarını duyduk. Sizler de bu nikaha sormadan herhalde şahitlik ediyorsunuz.
Duyduk. Evet. Evet ediyoruz.
Evet efendim.
Ediyoruz.
Evet, böylece bu dört tane evet cevabı ve bol miktarda alkışla birlikte evlenme akdiniz tamamlanmış oluyor. Ben de sizleri yasaların ve Küçükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Aziz Yeniay'ın bana verdiği yetkiye dayanarak şu andan itibaren karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun.
Şahitlerimiz Zuhal Hanım şu.
Bas bas ayağını bas. Bak Allah sen de. <laughs>
Şurası isminizi.
Basamadım, basamadım.
Bastım. Bastın bastın.
Basamadı, basamadı, basamadı.
Göçlü kadının ayağı.
Basamadı. Of ayağım, of of.
Hayır o basmadı, ben bastım. Vallahi bastım. Şöyle bırak. Bastım.
Cüzdan geliyor, cüzdan geliyor. Kime geliyor acaba?
Muhakkak. Geline gelecek.
Bilemiyoruz artık.
Efendim böylece bu törenle ve imzalarla birlikte aile birliğiniz kurulmuş bulunmaktadır. Evlenmede asıl olan bu aile birliğini ömür boyu mutlu ve huzurlu bir şekilde sürdürmektir.
Evet.
Bu da sizlerin birbirinize karşı göstereceği karşılıklı saygı, sevgi ve hoşgörüye bağlıdır. İyi günlerinizde olduğu gibi temenni edilmez ama olur başa gelirse zor ve sıkıntılı anlarınızda da sabırla birbirinize yardımcı ve destek olmanız gerektiğini hatırlatıyorum. Ve inşallah başladığı gibi, hatta başladığından daha
İnşallah.
İnşallah.
iyi noktalara doğru sevginiz,
70 milyon önünde söz verdiler.
İyi ve kötü günlerimizde beraber olsun.
mutluluğunuz artarak sürer diye umuyorum ve diliyorum.
İnşallah.
Allah mesut etsin diyorum efendim.
Teşekkür ederim.
Bravo.